Yogyakarta'da Airbnb'de kalıyoruz. Airbnb gayet güzel bir yerde. Yanda pirinç tarlaları var. Ee, ileride göremiyorsunuz ama e, Merapi volkanosu var. Arkada Yanardağı var. Bir restorana geldik yine. Burada dediğim, daha önceden gördüğünüz gibi restoranlar burada devasa, çok büyük. Her taraf yemyeşil. Ee, çok temiz. Yogyakarta temiz bir şehir. Ee, suyu da görüyorsunuz. Gayet temiz. Çok fazla çevre kirliliği olmayan bir yer. Şu an restorana doğru gidiyoruz. Büyük bir alan, kocaman bir alan. Restorana gitmeniz bile yani birkaç dakika sürüyor bu alana. Elista Garden'deyiz. Siparişlerimizi verdik. Yemeği bekliyoruz şu an. Bu geleneksel yemek yapan bir restoran. Bu
Telang pecan.
ad- adını söyleyemeyeceğim. Çok zor bir adı var. Ama içinde coconut var. Gördüğünüz gibi beyaz taraflar coconut. Şekersiz bir içecek bu.
The blue color is from flower.
Mavi renk çiçekten. Çiçeği de belki birazdan göreceğiz, yemeklerin arasında olacak. Buranın ünlü e, yani geleneksel yemeklerinde çiçek kullanıyorlar. Çiçek de çok sağlıklı bir çiçekmiş. Sağlıklı bir çiçek. Yani içinde çiçek olan kokonatlı bir içecek. Bakalım tadına. Harika. Karıştırmam lazım herhalde biraz. Karıştırıyoruz. Bir daha deneyelim. Mükemmel. Mükemmel. Tadı çok güzel.
This is my soup. This is your meal.
Java'daki yemekler böyle. Bunun şu an toplam fiyatı on euro falan yani bu yemeklerin hepsinin. Burada e, mavi pilav var. Çiçekle yapılan. İçinde çiçek kullanılarak yapılıyor bunlar. Pilavlar. E, sonra tavuk. Tavuk zaten olmazsa olmazlardan pilavda. E, yine çiçekli kokonatlı içeceğimiz. Ondan sonra bir salata, çorba e, ve sebze e, var ortada. Şuradaki de e, kızartılmış muz. O zaman çok fazla beklemeyelim, yemeğimizi yiyelim.
Karşıda restoran. Bu restoranda yemek yedik. Eriste Garden adı. Ee, böyle bir tarlanın, pirinç tarlasının yanında. Şurada ileride görüyorsunuz yanardağını. Şöyle göstereyim. Yanardağ gerçekten ihtişamlı bir yanardağ. Şu an aktif bir yanardağ bu. Evet, yanardağına yakın bir yerdeyiz. Ama yanardağını göremiyoruz maalesef. Çünkü hava aşırı sisli. Normal şartlarda buradan yanardağ gözükmesi lazım. Ama hiçbir şey gözükmüyor. Herhalde hava açılıyor gibi gözüküyor. Biraz daha bekleyeceğiz, bakalım ne olacak. Şu an dışarıda yağmur da yağıyor. E, yanardağ şu an ortaya çıkıyor. Yogyakarta'ya geldiğinizde mutlaka bu yanardağını da görmeniz lazım. Her on yılda bir patlama yapıyor. Ee, ve yani tarihte binlerce kişinin ölümüne sebep olmuş bir yanardağ. Yani aslında burası pek yerleşim için güvenli bir yer değil. Fakat e, buranın toprağı çok e, verimli bir toprak. O yüzden insanlar bu riski göze alıp burada yaşamlarını sürdürüyorlar. Yani gördüğünüz gibi etrafı tamamen yeşillik. E, dağın. Neye ekersen yetişiyor.